Merhaba arkadaşlar. Çok hızlı başladım. <laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Nebulous.io oynuyoruz. İyo diyordum da iOS'muş. Evet, şu an takım birinci. <laughs> Aslında önceden başlatacaktım da sonra adamlar bir top kovalamaya başladı ve neye uğradığımı şaşırdım diyebilirim. Şunu alayım da sonra beni düşürmesinler diyeceğim. Hadi. Hadi ben gider. Kimi acaba? Acaba kimi radyasyona tutsam? <laughs> Evet, oyunu ben öğrendim. Dün yükledim. Evet, çok... Aa, adam yok oldu. Adam yok oldu. Uah, yedim. Gel buraya. Gelin buraya. Ben çok güçlüyüm. Beni kimse yenemez. Vah. Oyunun en güçlüsü benim sanırım ya. Adam korkudan neye uğradığını şaşırdı ya. Hah, birleştik. <laughs> Adam girdi. Evet abi, şu anda benden de güçlü birini buldum. Patlayacağım, patlayacağım abi, patlayacağım. Alabilir miyim kalkanı? Evet, şu anda abi. Aha, küçükleri resmen şu anda sıkıştırıyorum. Hı, nasıl gideceksin? Yedim. Ha ki ki ki. Abi süper 10.000. Abi şu anda iki takım süper. Evet, şu anda yeşillerin galibiyetiyle. Her yerdeyiz aga, her yerde. <laughs> 3 kişi daldık bir adama ya. Oo süper. Hadi birleşirsek 4 saniye sonra birleşeceğiz. 3, 2, 1. Birleşme. Ua. O ne lan? Korkun. Korkun benden. Gerçekten korkun bakın. Korkmazsanız sizi yıkarım.
Dikkatli diyor adam, niyeyse bilmiyorum. Şu anda herkes bunu alma derdinde biliyorum. Gelsene sen, gel gel. Sen bayağı kaşındın ya. Silikon. Aa, adam adına Silikon yapmış ama Silikon diye okunuyor. Bana verir misin onu? Bana ver. Bana ver bak, bana. Bana. Gel gel. Abi abi adam taktik yapıyor. Aldım. Kime versem kime? Al. Of of of. Çok iyi yükseldim. Şu anda sadece şunu alması gerekiyor, şunu. Şunu şu alsın. Evet, şu anda ayrıldım da resmen. İçine gireceğim abi, gel. 26 saniye bekleyemem de. Hadi lan, onu almam lazım. Üzgünüm ama bana ver onu. Onu bana verir misin? <laughs> Birleşeceğim 30 saniye sonra. Hadi. Hadi bana ver. Öf, güzel güzel güzel. Süper. Abi şu anda ölürsem var ya, yuh diyeceğim ya. Yuh diyeceğim şu büyüklüğe ya. Ve abi bak. Evet, nedense çok fazla abi yeşil takım ama alanlar herkese bulaştığı için pek bir şey yapamıyor. Adam <laughs> ilk üç göstermeye çalışıyor ya. Ne oldu lan? Az önce en güçsüz takımdık ya. Tabii video çekmeden önce. Alabilirsin oğlum, sıkıntı yok onda. <laughs> Şu anda uf iki takım erdi. Yok ettim iki takımı. İki takımı yok ettim. İki takımı yok ettim abi. <laughs> İki içimden çıktı. <laughs> Adam dönüyor bak. Değişik ya. Gel. Yedim seni. Aa, adam nereye gitsek vurulacağız ya diyor. Vurul lan. Biriniz de yeseydi lan bari. Al. Abi ya hiç böyle parça atasım yok. Birleştim mi daha da kötü oluyormuşum lan. <laughs> Süper ya. Süper abi süper. Etrafımda ne dolaşıyorsunuz lan? He. Ne dolaşıyorsunuz oğlum? Yerim hepinizi tek tek. Tek tek yerim hepinizi. Hepinizi tek tek yiyeceğim. Gel. Sen ne cüretli benim arkadaş Akurisun. Allah. Ayrıldım, ayrıldım, ayrıldım. Çok güçsüzleştim. İçine gireceğim. İçine girdi. Şu anda abi onu adamın içine girerekten parçalarımı güvende tutuyorum. Taktiğe bak.
Gibi sonra ben öldüreceğim ya. Birleşeyim. Birleşeyim, kesinlikle öldüreceğim. Adamlar girmeye cesaretleri yok ya. Hadi girin lan. Girin lan adamın içine sıkıyorsa. O çok küçüldük. Çok küçülüyorsun. Diyeyim ona girme en iyisi. Nerede lan o? Divirus mudur, miburus mudur? Gel lan buraya. Hah, Divisor. Divisor selamın aleyküm. Hadi hadi. Senden intikam alacağım lan. Uğraşma. Uğraşma, senden intikam alacağım. Aynen sen küçül küçül. Abi adam taktik yapar, ben de yapar. Abi ya. Dölüşün ya. 9000 lira düştük abi. Biri radyasyon attı mı bitiyor oğlum oyun. O takım biraz çok düşüyor. Şu an birleştim mesela. Şu an takım yani 5000 puandan düştük. Kime atayım lan bunu? Zehir var elimde. Adamların parçalıyor. Yani adamlar bildiğin adamlardan kendi parçalarını veriyor. Mesela adama deneyeceğim kardeş. Bak. Böyle işte adam küçülüyor. Cepus kendini büyük göstermeye çalışıyor onunla işte. Hayır oha, ikisinin arasından abi. Adam yok oldu. Vay. Acaba atsam mı ki? Aa, adam nereye gitmesi gerektiğini biliyor. Hadi gel lan sıkıyorsa. Ağzımda maske var ya. Şapkaya bak be. Şu anda bakın. Bakın ne yapacağım şimdi. Şimdi bir de şunu bas. Hop. Ha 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 ha. Ha ha ha. Kara delik arkadaşlar şunlar. Küçükken çok işe yarıyorlar. Büyüyünce bunlardan hiçbirini yemiyorsunuz. Ayrılmadan tabii. Adam şimdi bana tam böyle en gerekli olanını atacak şimdi. <laughs> Adam kaçmayı denedi. Vay be. Beni patlatacaksın. Onun en fazla tamamı girmesi gerekiyor. Onun bana gelmiş. Aga gezegen gibiyiz be. Harbi gezegen gibiyim. Gezegen gibiyim ya. Ha, biraz da Hayır ma. Aa, bizimkiymiş ya. Küçüleceğim sandım. Böyle yerim. Çoklu yutucuymuş. Bana yetme. Bana verir misin onu? O senin işine yaramaz. Bana ver bana. Oha, kendimi ittirdim. Sana atarım. Şu anda haberlerden ses geliyor resmen ya. Haberlerden ses geliyor. Evet, şu anda adam koruma açtı. Ondan yemeyeceğim. Abo bak, onun birleşmem gerek acil. Acil birleşmem gerek de. Abi ya şerefsizlik yaptı ya. Böyle işin koyayım ya. Yiyeceğim herkesi lan galiba böyle. Şimdi ayrılacak o. Hayır, ayrıldı ama biz yedik işte hemen. Büyü. Aa, ona mı gireyim ona mı gireyim dedi. Adam bir baktı sonra ona girmeyi tercih etti. Hayır. Şu olur mu? Abi galiba o kadar şeyim ki. Abi çok böyle bir şeye yaramıyor ki. Abi galiba onu yiyeceğim şu mantar ile. Şu mantar ile. İlk önce şunu. Lan niye patladı o? Abi çok kötü oldu ya. Şu anda onda birleşirsek eğer. Harbi mi ya?
Oh be. Hadi lan. Ya, alacağız ya. Alacağız yine birinciliğimizi. Gel lan bana. Zaten ağır yük gidiyorduk ya. Niye bana attıysanız? Hadi gelin lan buraya. Of. Aha, arayı almak için sadece şunu basmam gerekiyor. Bak ondan aynı büyüklükteysek yani öldük her türlü. Ben bu mantarı boşuna tutmuyorum. Ben buranın koruyucusuyum. Ayrılıyorsunuz ama daha fazla puan alıyorum ben. Ayrılınca bakın. Şu taktik olsun. Ayrıldığınızda şunu... Adam ayrıldığında öleceğini bildiği için ayrılmıyor. Adam bana yedirmeye çalışıyor. Ya gıcık ya. Oğlum lan sabahtan beri ölmedim. Bir daha da ölmeyeceğim lan. Ölmem ki galiba. Heh, ölmem galiba. Aa, bizim tarafa geçmiş. Kendime verdim ya. Evet, ikisinin de gücünü aldım. Hadi sal lan onları. Al lan al al. Al oğlum al, birinciyiz zaten. Aa bir de bize abi öyle şeyler var işte, bize sürüklüyorlar, sonra patlıyoruz. Patlayınca da yiyorlar hemen. Gıcıklar. Oğlum biriniz bizim takıma geçsin lan. Ben şu an takımın yarısını oluşturuyorum. Oluşturacağım da işte. Adam gerektiğini... Oo, adam iyi. Adam iyi yanında kullandı da. Muhtemelen o adam öldü. Çünkü bay. Aa, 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 acaba kim geldi? Oğlum patladık be. Ben parçalarımı alırım öyle giderim. Ben öyle herkes gibi hemen bırakmam parçalarımı bir yüz diye sırf. Ara ölmemiş. Ama beni yiyeceği kesindi neyse.
Kendimi büyütürüm. Kendimi büyütürüm, bulaşmayın. Adam şu an beni nasıl yiyeceğini düşünüyor. Ben düz gitmiyorum ki abi. Dibine girsem yine öleceğim. Sektirmen gerek bana daha fazla vurman için. Sektir de görelim lan. Abi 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 uf. Tam zamanında büyüdüm be. Adam neye uğradığını şaşırdı be. Tek şansın orası ama ben de orayı kaparsam eğer. Abi ya süper ya süper ya. Kendime çekeceğim lan. Heh, çek abi, çektim. Büyüdüm şu anda ya. Bundan iyisi mi var ya? Birinciyiz. Durmadan birileri ölüp durur. Heh, hadi 8000. Hadi 8000 puan. Lan! Öldüm.
Get out. I'll be back. I'll spend all my saving hiring workers. You guys go this way. And you, mine here.
Lan ben yiyebilirim diye düşünmüştüm.
Yes.
Ha ben yiyebilirim diye düşünmüştüm onu. Neyse bize verdiklerine bakalım oyunun. Oyun sen ne verdin bize ya? Şu an burayı tamamladık. Hangisini seçsem ki? Bence şunu seçeceğim ya. Aga ya, aga ya, öf, öf. Ve oyunu durdurup geleceğim. Şimdi Sandbox oynayacağız. Online. Sandbox böyle oynandı mı bilmiyorum ya. Al 7 bende. Takım al. Aa adam bizi. Aa! Aa! Hadi gel takım alalım. Takım alalım. Takım alalım. Ağzımda maske varken güleceğim belli olmuyor. Gel lan team alalım diyorum sana. Team alalım. Ye beni.
Oyun içi harcama yapanlar.
Böyle.
Babandan kartalı.
İkide bir reklam giriyor, gıcık oldum ya. Yani alayım ki 100.000 plazma. Değil mi? Niye 100.000 plazma alayım? Olmuyor. Kaç plazmam var ki? 206 plazmam var. Ve bunlardan ben güzel bir tane seçeceğim bu. Sandbox da pek işe yaramıyor ki.
Aga ben ne yaptım ya? En büyük vektörmüş. 3D de şimdi olmuyor ki böyle ya. Ben nereden çıkacağım? Oyun maceracısı. Benim de işte. Hala vektör izliyorum. Muhtemelen bu en küçük yeri. Boş ver. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Devamının gelmesini istiyorsanız abone ve like atın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Niye iki kez dedim bunu ya. Neyse boş verin. <gasps> Hadi görüşürüz.